Kıymetli arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? Evet, nasıl olalım dediğinizi duyar gibiyim. Gerçekten milletçe o depremlerden sonra psikolojimiz alt üst olmuş durumda ama tabii ki de ölenlere rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz. Ailelerine de sabır diliyoruz. Milletçe zor zamanlardan geçiyoruz ama bunun da üstesinden geleceğimize ben çok inanıyorum. Tarih bunun örnekleriyle dolu. Daha önceki Milli Yas videomda da bu konuya değinmiştim. İnşallah atlatacağız. Zaten atlatacağımıza da canı yürekten inanıyorum. Evet, şimdi kaldığımız yerden konularımıza devam ediyoruz. 20. yüzyılda Osmanlı Devleti'ni anlatmıştık daha önceki videomuzda. Bu videomuzda da 1. Dünya Savaşı'nda cephelerden bahsedeceğiz. Arkadaşlar cepheler genel olarak saldırı, diğer adıyla taarruz cepheleri, Kanal, Kafkas cephesi, savunma cepheleri, Suriye, Filistin, Çanakkale, Irak, Basra, Hicaz, Yemen ve yardım gönderdiğimiz cepheler Makedonya, Galiçya ve Romanya olmak üzere ayırabiliriz. Şimdi bu daha kolay anlamlandırabilmek için taarruz cephelerimizin başında K harfi ile başlıyor. Yardım cephelerinin sonunda ise Ya eki ile bitiyor. Geriye kalanlar savunma cephesidir. Bu şekilde aklınızda bir kodlama oluşturabilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Evet, daha sonra şimdi bu cephelerin özelliklerine geçelim. Evet, Osmanlı Devleti'nin savaşmış olduğu cephelerden Kafkas cephesine baktığımızda Osmanlı ve Rusya arasında yapıldığını görürüz. Cephenin açılması nedenlerine baktığımızda Rusları Doğu Anadolu'dan atmak, Orta Asya Türkleriyle birleşip büyük bir Türk dünyası kurmak ki biz buna Turancılık diyoruz. Bakü petrollerinin kontrolünü sağlamak ise Almanya'nın isteği dahilindedir. Enver Paşa'nın emri sonrasında ordumuz saldırıya geçmiştir. Ancak ağır kış şartları, soğuk, açlık ve benzeri nedenlerden dolayı yaklaşık 90 bin askerimiz donarak şehit olmuştur. Tarihimizde yaşanan bu olayı Sarıkamış faciası denilmektedir arkadaşlar. Bu olaydan sonra Ruslar Erzurum, Muş, Bitlis, Trabzon ve Erzincan'ı almışlardır. Bu tarihlerde Çanakkale cephesi kapanmış ve Mustafa Kemal bu cepheye atanmıştır. Kafkas cephesine gelen Mustafa Kemal Ruslardan Muş ve Bitlis'i almıştır. Bu cephe devam ederken Rusya'da iç karışıklıklar çıkmış, Bolşevik denilen halk ayaklanmış ve kendi krallarını Çar devirmişlerdir. Bu olaya Bolşevik İhtilali denilir. Bu ihtilal sonrasında Çarlık, Krallık, Rusya yıkılmış, Çarlık Rusyası yıkılmış, Sovyet Rusya kurulmuştur. Yeni kurulan Sovyet Rusya Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir. Rusya savaştan çekilince Osmanlı ile Kafkas cephesini kapatan Brest-Litovsk Anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşma ile Berlin Anlaşması ile kaybettiğimiz Kars, Ardahan, Batum, geri alınmıştır ki bunlara Elviye-i Selase 3 il denilmektedir. Rusya 1. Dünya Savaşı'ndan çekilmiş ve Kafkas cephesi kapanmıştır. Rusya savaştan sonra bütün gizli anlaşmaları dünyaya duyurmuştur. Bu cephe devam ederken önemli bilgi olarak şunu söyleyebiliriz. Ermeniler Ruslarla işbirliği yapmıştır. Bunun sonucunda 1915 tarihinde Osmanlı Tehcir Kanunu, zorunlu göç kanunu çıkartılarak Ermenileri Suriye ve Lübnan'a göç ettirmiştir. Ermenilerin soykırım iddiaları ise buna dayanmaktadır kıymetli arkadaşlarım. Evet, daha sonra Kanal cephesine bakıyoruz. Bir diğer cephe Osmanlı ile İngiltere arasında yapılmıştır. Almanya'nın isteği üzerine açılmıştır. İngiltere'nin sömürgelerini Hindistan giden yolu ele geçirmek burada amaçtır. Cemal Paşa komutasındaki ordumuz iki kez saldırsa da başarısız olmuştur. Bu cephede yavaş yavaş Araplar İngilizlerle işbirliği yapmaya başlamıştır. Bu durum ümmetçiliğin yok olmaya başladığını gösterir. İslamcılık diğer adıyla ümmetçilik arkadaşlar fikir akımlarından birisiydi. Bunun yok olmaya başladığını görürüz. Bazı kaynaklarda ümmetçilik olarak geçiyor, bazı kaynaklarda ise İslamcılık olarak geçer. Evet. Bir diğer önemli ve en önemli cephe ve Çanakkale Savaşı'ndan bahsetmemiz gerekiyor burada arkadaşlar. Osmanlı ve İngiltere, Fransa arasında yapılıyor. İtilaf Devletleri'nin Çanakkale cephesini açma nedenlerine baktığımızda Rusya'ya yardım götürerek iç karışıklık çıkmasını engellemek, İstanbul ve Boğazlar olarak Osmanlı'yı savaş dışına itmek ve savaşı kısa sürede bitirmektir. Savaşa girmeyen Balkan milletlerini kendi yanlarına çekmek de vardır arkadaşlar. Bu savaşta Mustafa Kemal 19. Tümen Komutanlığı'nda görev alan Anafartalar Grup Komutanı'dır. Mustafa Kemal bu savaşta ben size savaşmayı değil ölmeyi emrediyorum sözünü söylemiştir. Bazen hangi sözü nerede söylediğine dair sorular da çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bilmeniz önem arz ediyor. Lütfen bunlara da dikkat edelim. Mustafa Kemal Conkbayırı, Anafartalar, Kireçtepe, Kumkale, Arıburnu ve Seddülbahir'de başarılı olmuştur. İtilaf Devletleri denizden ve karadan geçmeyi başaramamışlardır. Çanakkale geçilmez sloganı da bu şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Genel bir bilgi mahiyetinde ise şunu söyleyebiliriz. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda sırasıyla Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephelerinde savaşmıştır. Bunu da unutmayalım. ÇKS şeklinde Çanakkale, Kafkas, Suriye cephelerinde savaşmıştır. Çanakkale cephesinin sonuçlarına baktığımızda 1. Dünya Savaşı'nın süresi uzamış 2 yıl kadar arkadaşlar. Rusya'ya yardım götürülememiş ve Rusya'da iç karışıklık çıkmıştır. Bolşevik ihtilali. Bulgaristan Osmanlı'nın ittifak devletlerinin yanında savaşa girmiştir. Not olarak şunu söyleyebiliriz. Bulgaristan'ın savaşa girmesiyle Osmanlı-Almanya arasında kara bağlantısı kurulmuştur. Mustafa Kemal hayatındaki en önemli başarısıdır. Bu başarı neticesinde arkadaşlar ileride yapılacak olan Kurtuluş Savaşı'nın lideri olma yönünde de önemli bir adım atmış olmuştur kendisi. Bu savaşta birçok genç ve eğitimli insan hayatını kaybettiği için ileride Cumhuriyet'in ilk yıllarında eğitimli ve nitelikli insan sıkıntısı ne yazık ki yaşanacaktır kıymetli arkadaşlarım. Evet.
Ev biraz kalabalık, o yüzden bazı sesler duyabilirsiniz. Bunun için de sizden özür diliyorum. Evde bir tane yaramaz bir kedimiz var. Onun peşinde koşuyoruz sağa sola. O sebeple bazen böyle sesler de olabiliyor. Evet. Ez cümle diğer cephelere baktığımızda, anlatmadığımız diğer kalan cephelere baktığımızda onlar da şu şekilde arkadaşlar. Irak ve Basra cephesi Osmanlı İngiltere arasında yapılmıştır. Osmanlı ilk başta Kut'ül Amare'de başarılı olsa dahi İngiltere sömürgelerinden durmadan yardım geldiği için başarısız olunmuştur. Hicaz Yemen cephesine baktığımızda Osmanlı İngiltere arasında yapılmıştır. İngilizler casuslar gönderip Arapları toprak vaadiyle Osmanlı'ya karşı kışkırtmıştır. Şerif Hüseyin ve oğulları ayaklanmıştır. Savaş kaybedilmiştir. Ümmetçilik sona ermiştir. Evet, ümmetçilik yani İslamcılık Osmanlı'yı bir arada tutma fikir akımları düşüncesiyle oluşturulan akımlardan da arkadaşlar. İslamcılık ya da ümmetçilik kaynaklarda geçer. Biliyorsunuz halifenin bütün bir İslam alemini toplama, cihat çağrısıyla savaşa çağırma etkinliği vardır. Bunun artık işe yaramadığı görülmektedir. Burada ümmetçiliğin sona erdiğini Hicaz Yemen cephelerinde görüyoruz. Suriye Filistin cephelerine baktığımızda Osmanlı İngiltere arasında yapılmıştır. Bu savaş Kanal Cephesi'nin devamıdır. İngilizler Kanal Cephesi'ne Osmanlı'yı geri püskürtünce Arapların da desteğini arkasına alarak Filistin ve Kudüs'ü ele geçirmiştir. Ordumuz Suriye'ye çekilmiştir. Bu sıralarda Mustafa Kemal bu cepheye Yıldırım Orduları Komutanı olarak atanmaktadır. Ancak bu sıralarda savaş bitince Mustafa Kemal İstanbul'a geri çağrılır. Müttefiklerimize yardım amacıyla açılmış olan cephelerimize baktığımızda Galiçya, Makedonya ve Romanya cephelerini görürüz. Bu cepheler Osmanlı'nın sınırları dışında savaştığı cephelerdir arkadaşlar. Osmanlı müttefiki olan Avusturya Macaristan'a yardım etmek için asker gönderilmiştir. Osmanlı bu cephelerde de önemli başarılar ne yazık ki elde edememiştir kıymetli arkadaşlarım. Evet, cepheler konumuz da bu şekildeydi. Daha sonra arkadaşlar diğer konularımıza devam edeceğiz. Bu şekilde ifade etmiş olalım. 20. yüzyıl konumuzdan sonra 1. Dünya Savaşı'na yer alan cephelerden bahsetmiş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize güzel günler diliyorum. Bundan sonrası için ülkemiz ve tüm dünya ülkeleri için, bütün insanlık için güzel günler bizi bekliyordur inşallah dileğiyle yayınımı bitiriyorum arkadaşlar. Videomu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Moralinizi diri tutun. İnşallah bugünlerde geçecek güzel günlere döneceğiz. Beni takip etmeyi, destek olmayı, yardımcı olmayı da lütfen unutmayın. Esra Aska ile Tarihte Geziyorum kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram'dan Esraca Tarih hesabından da paylaşımlarını takip etmeye devam ederseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.